Karaman'da otomobil yaşlı adama çarptı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde ama öncesinde siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Karaman'da yolun karşısına geçmek isteyen yaşlı adam, otomobilin çarpması sonucu yaralandı. Yaşlı adama otomobilin çarptığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, saat on on beşte Hamidiye Mahallesi İbrahim Öktem Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, yolun karşısına geçmeye çalışan yetmiş bir yaşındaki Ahmet E, Y B, Ç, yönetimindeki yetmiş A B J sekiz yüz doksan altı plakalı Tofaş marka otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle refüje savrulan yaşlı adam yaralandı. Kaza sonrası yaşlı adamın yardımına çevredeki esnaflar koşarken, ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı adam sağlık görevlilerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulansla kaldırıldığı Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yaşlı adama otomobilin çarptığı anlar ise güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde, kazanın yaşandığı yerde yaya geçidinin bulunmaması ve otomobilin yavaş seyretmesi ise dikkatlerden kaçmadı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Habere ilişkin düşüncenizi lütfen videoya yorum yazarak ifade edin. ibrala nokta com olarak şimdiden çok teşekkür ederiz.